Aynı anda atalım gel.
üç, iki, bir. Oğlum sen birin kaç? üç, iki, bir.
Uçak, helikopterin abi o.
Helikopter abi, helikopter.
Helikopterin bombası o.
Abi düştü biri.
Neredesin?
Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir oyuna daha sizlerleyim. Görmüş olduğunuz gibi ağır silah modundayım ve arkadaşlarla birlikte militer iniş yapıyorum. Arkadaşlar içeceğinizi hazırladıysanız bu video o kadar eğlenceli olacak ki, o kadar mükemmel olacak ki, yani anlatamam size.
Flare gun.
Bu videonun Aa, adam geldi. O gelen var.
A- abi ayıp oldu biraz.
Tamam.
Bu kadar adam.
Ayıp oldu değil mi?
Evet abi. Aa fişeği bıraktım yanlışlıkla.
Abi süper ya.
Fişekle başladık da Ömür mikrofonu kapatsana kanka. Ya mermiyi sal bari be Ömür. A Aydın abiymiş.
Ne diyorsun lan? <laughs> Hadi bak.
Mermiyi niye aldın abi? Mermisiz kaldım.
Ne vermesi istiyorsun? Ha gel gel.
Gel abi sana bir hediyem var gel.
Gel gel. Aa, harikasın abi ya.
Hadi hadi bakayım.
Ben de diyorum inşallah inşallah beklettiğine değer. Burada mermi alsana, gel gel mermi al.
Abi M S girdi o yüzden. Abi geliyor.
Gel mermi al. Öyle.
Tamamdır.
İyi tamam hemen al.
Ömürcan. Sal, aldı sandım, sinirlendim ya.
Sen ömür şeye bağırabilirsin, Ömür'e bağırabilirsin, sıkıntı yok. Arkadaşlar içeceğinizi aldıysanız,
Biraz bağırıyorum zaten.
ya ben de içiyorum. Siz de içebilirsiniz. Rahat olun, rahat rahat takılın. Abi M yirmi dört buldum. Abi çok bayağı güzel gidiyor. Ama biraz ağır silah bulursam çok mutlu olacağım. Oha! Bize mi deniyorlar?
Mermi sıktın abi.
Abi bize deniyorlar ha.
Sana denedim, biz sıkmadık. Ben tepedeyim abi.
Oğlum abi adam adam abinize deniyor.
Araba geçiyor.
Vursanıza bir şey yapsanıza.
Abi ne yapayım? Nereden vuruyor?
Adamın neresinden vurdum ya? Gelsenize. Basalım ya, gelin.
Abi ben tepedeyim, arıyorum adamı. Gördüm onu, indireceğim de. Aa gördüm galiba.
Ah gördüm.
Ya R P G olsa keşke.
Ah düştü. Bitirsene onu. Onu bitir. Adam şurada.
Nerede abi?
Bitir onu, bitir.
Bir saniye abi, be- bana deniyor şu.
Ömür sen benimle gelsene. Han- hangar dolu.
Abi şuradakinin canı bir ya. Bir saniye abi, gelmeye çalışacağım size. Ayrıldım ben. Ömür bayılma be. Bayılma, bayılma.
Tamam.
Gelmeye çalışıyorum sana.
Aga Aydın abiye giderken gittim ben.
Tamam tamam, onu aldım ben, sıkıntı yok.
Ben de koşuyorum ona.
Tamam Aydın abi almış seni.
Aydın abiye koşuyorum ben. Biri gelirse diye. Çünkü başka bir takım daha var şu C'nin en son evinde. Bizim olmayan diğer takım.
O
Ömür gel. Ayak sesi.
Geldim.
o onu kurtaramayacak, sıkıntı yok.
Bir düz dur la.
Oğlum ne yapıyorsun?
Allah. Bir oraya gideyim bir buraya gideyim.
Ee, basmaya basmaya bir şey vereyim mi?
Bekle abi, ben oynayacağım oraya şimdi. Yok abi bende var var. Yoksa var.
Abi fazlalık tamam aldım ben.
Oyna abi.
O
Gel arkamdan.
Oğlum ne biçim kasıyor lan? Abi silah işlemiyor şu an ha. O, o, o modda şu an. Abi fişek buldum ya. Budur abi, fişek buldum.
Abi bende de fişek var da.
Aa, arkamdan gelmiş.
Hayır.
Arkamdan gelmiş.
Hayır. Cover'a geç. Cover'da mısın abi?
Geldi geldi.
Koşuyorum.
Geldi, öldüm geldi.
Sağ ol Aydın abi.
Oğlum bana niye vuruyorsun lan?
Abi nerede? Yanında değil mi?
Bir önümde, bir önümde hemen. Abi hayır ya. Lan vur vur vur.
Abi.
Abi vur vur, çabuk çabuk gel, çabuk gel lan.
Çatıda sandım ilk başta ya.
<laughs> Aa, buraya gel, buraya gel. Buraya gel, acil buraya gel. Acil buraya gel.
Altta da biri. Aa ben alttakini öldüm bu arada.
Abi.
Çabuk çabuk çabuk, bir bir.
Yat lan aşağı.
Abi seni kartla alabiliriz.
Aa!
Seni kartla alabiliriz bu arada.
Ah! Ah!
Şurada var.
Ha, alabilirsiniz abi
Abi kalbim.
Sen
Abi kalbim.
doksan saniye.
Yaman, sen almaya gider misin? Ahmet. Ahmet sen almaya git.
Abi onun, ben şunu bir lootlayayım bir saniye.
Sen
Fişek var bunda da.
Tamam.
Abi bunda da fişek var.
daha var dok.
üç fişek.
Abi üç. üç fişeğimiz oldu. Sen almaya gidebilir misin Ahmet?
Ömürü mü? Giderim abi.
Evet evet.
Hop hemen gidiyorum bak size.
Kanka at, atlama atlama oradan direkt. Düşebilirsin.
Yok kardeşim.
Hiç hasar bile almadan.
Ee, bu R P G'yi alacağım bu arada.
Ayak. Bir dakika abi, ayak. Çatıda büyük ihtimalle.
Geldi geldi geldi. O arkandalar.
Niye nasıl? Nasıl?
Nasıl? Hakikaten nasıl? Ömür nerede senin ceset?
Adam yedi bu arada ikisi de nasıl?
Ceset nerede Ömür?
Dikkat edin.
Kanka arkanda.
Ha.
Evin önünde. Bak direkt galiba.
Abi nasıl?
La be, M S be.
Evin önünde bir yerdeydi.
Abi nasıl dojluyor ya? Harikasın.
Oho. dört x barrel.
dört x Barrel oynayacağım Ömür, izle.
Sen alıp almaya gidebiliyor musun?
A, a, aslında bir araba olsa gider de.
Bak şimdi adamı da alacağım, Ömür'ü de. Lan lan R P G çekmedi.
A, Ahmet, Ahmet yapma.
Evet.
Abi nasıl M S girdi?
Adam nerede?
Bunda da işaret fişeği var.
Yat aşağı. <laughs> Dört.
Ama mermisi yok.
Bende var, bende var mermi.
Lan sa- mutlu oldum
Şey fişek bende var.
Abi ciddi misin sen?
bir ara.
<laughs> Kaç tane işaret fişeği var?
Evet. Abi bir sürü işaret fişeğimiz oldu ya. Ha tamam. Tamam öldü abi.
Monte edilmiş lav. O yüzden.
Oğlum daha dayı gelmiş lan.
Dayı. Çağırdım ya abi. Yakayım dur.
Süper Loot sandığını alalım.
Abi dört fişeğimiz var, ihtiyacımız olur mu? Hatta fişekleri de buraya atalım.
Aynen fişekleri de buraya atalım.
Allah.
Ama şu evi alalım bence. Evi.
Buraya mı?
Aynen aynen. Abi buraya gelen olabilir ha, dikkat edin.
Abi ben normalde burada bayağı adam vuruyorum ya. Benim buradaki rekorum on dokuz mu yirmi mi ne?
O rekor değil ki oğlum ya.
Normaldeki rekorum da birinci şıkta yirmi beş de bulutlanmış. Bir tane daha gelecek abi. Abi hazır mıyız?
Abi tamam hazırız abi, at lan. Sende var mı silah?
Gel. Va olmaz mı gel. Aynı anda atalım gel.
üç, iki, bir. Oğlum sen birin kaç?
Sen... İki tane var bende.
üç, üç, iki, bir.
<laughs> Erken attım.
Abi yukarı çıkın.
Gecikme var ya bende. O yüzden.
Ya, yatalım yatalım, yukarı çıkın da yatalım. Oyun çok kötü kasıyor şu an.
Helikopter helikopter. İki tane helikopter geliyor. Oha! Abi droplar.
Allah'ım droplara bak. Gıcır gıcır droplar. O A V M çıktı. Alayım mı?
Al abi. Bu da pek işine yaramaz. Bence bir ağır silah devam et. Abi bir şu an tek gözüktü.
Yok ya, A V M devam edeceğim ben. Abi uçağı tarayalım mı lan hep beraber?
Hadi bakalım.
Tarayın abi. Kaç mermi gidiyor lan buna?
Bir helikopter olduğu için abi onun canı çok. Hızı da yavaş.
Ha iyiymiş.
Öyle.
Abi A U G falan alın ya biriniz.
M iki yüz kırk dokuz
Alın abi alın.
alıyorum.
Oğlum bütün dropları aramışsınız lan.
Bir şey diyeceğim. beş elli altı var mı? M iki yüz kırk dokuz oynayacağım da yüz tane mermim var.
Abi kimse cesaret edemiyor, görüyor musunuz buraya gelmeye?
Abi dört fişek attık ya.
Ah geldi geldi.
Abi.
Adam eve çıkmış eve. Oha. Güle güle.
Oy.
Abi dikkat edin. Abi basın abi basın. Şu tep tepeye basın, tepeye bomba atın.
Basıyorum.
Adamlar tepede.
Beni çıkıp roketleyecek abi. Çok belli. Başlıyorum abi.
Şu tepeye bomba atın. Basma basma. Üç kişiler basma.
Kendisini öldürdü salak.
Sen iyi misin?
Ben iyiyim abi. Benim kafa rahat.
Harika ya.
Kend... Ben birini baydım, kendi arkadaşını kendi öldürdü salak.
Tamam. Bana bana kill gel.
Ee, geldi abi geldi ya.
Ha geldi mi bana kill?
Hayırdır.
İyi tamam. Ama nasıl bayılttım?
Bu kadar baş bastık.
İkisini de nasıl bayılttım ama?
Bu arada ben nasıl bayıldım biliyor musun?
Nasıl?
Onu ben bayılttım.
Nasıl?
Ölmeden önce bir saniye önce roket attığı için havada vurdu beni. Yani öldükten sonra da adam vurabiliyorsun.
Yani mallık yaptı yani.
Öyle bir yani.
Adam mallık yaptı. O oyun yine kastı.
Şu an bizim rekor dört abi.
Abi hala gelen var, oyun kastı.
Russia olabiliriz.
Abi iki tane uçak geliyordu çünkü.
Dikkat edin de gerisi önemli değil.
Melike'yi de çağıralım.
O şu an şeyin derdinde büyük ihtimalle.
Çağır.
Benden önce görsün de adamı indirsin. Onun derdinde büyük ihtimalle.
Yok abi ya. Bugün çok saçma bir şekilde trip yedim, onun derdindeyim. Çok sinirliyim.
Ne tribi yedin?
Ya neymiş bak şimdi. Oyunda ar- bir grup var bizim P U B G, ara ara yazıyoruz işte hadi gelin gidelim falan. İki arka, kız arkadaş var.
Tamam.
Yazdım ki grubu üç kişiyiz, bir kişi Melike diye bir arkadaş gelecek. Ömürcan aradı kızı, bu da geliyorum yazdı.
Şu Melike Melike şey mi?
Ömürcan da yazmış gruba işte prenses.
Bu hani adamın biri şey çağırıyor. Melike diyor yani.
Melike! Aha.
Aha lan.
Ha, yok abi yok hadi.
<laughs> Abi biz onun makarasını da yapıyoruz.
Onunla bir bağlantısı var mı bilmiyorum ama kız bu. Ha Melike diyorum böyle.
Abi arabayla gelmişler.
Abi adam var.
<laughs>
Arabayla gelmişler.
Adam var, adam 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 adam. Sen hayırdır oğlum.
Info.
Abi info var mı ya?
Info.
Aman arkası abi.
O arabaya tarıyor ama ha. Abi adamı göremedim ben hala. Harikasın be.
Abi adamı vurmuyorum bilerek.
Baygın.
Ulan ben Aydın abiye salmıştım ama.
Kanka ben de bir saattir onun için uğraşıyorum. Şu an kill alasım geldi. İlham geldi.
Tek mi? Adam tek miymiş?
Yok açım.
Bekle, vurma vurma bekle.
Ulan ebe kanka kim yazdı tahmin et.
Bay, baygın abi. Kim?
Melike.
Melike! Başladı.
Alan da vermiyor, farkında mısınız? Sürekli Pochinki'deyiz.
Şanslı abi.
Bence daha burada olmak şans ya. Gelecek misiniz buraya?
Burada adam yoktur abi. Alanı Pochinki'ye vermedi. Ben gidiyorum.
Ah geldi. Onu atan siz misiniz?
Hayır.
Abi şuradan bomba atıyor birisi bayağı. Bayağı bayağı.
Heli, helikopter helikopter abi helikopter.
Uçak. Helikopterin abi o. Helikopterin bombası o.
Bak abi şimdi gidiyorum ben buradan.
Abi düştü biri. Düştü birisi.
Helal.
Adam bana havada bir vurdu.
Öldü mü?
Aha! Aa! <laughs>
Öldü mü adam?
Hı. Salak. Aşağı düşerek öldü abi.
Yüksekten düşerek can verdi.
Tamam, birisini ben düşürdüm zaten. İçeri geç.
Üstüne var bu arada. Ya şerefsiz. Abi can bas. Abi can bas. Rushlayacak. Abi bu maç gitmesin abi.
Geldi mi?
İki. Yok.
Abi
Evin içine arkasına geçip can bas gelsin. Hadi be. Solda görüyor abi seni. Öldüm. Bomba. Aha sis.
adam ya, kral ya.
Kral ya.
F B I mi oğlum bu?
Kral ya.
Geliyor abi. Geldi.
Alırsın abi.
Oğlum F B I mi lan bu?
Alırsın. F B I galiba.
Hosik.
Ne yapıyor lan?
Dolanıyor. Geldi.
Kaç kişi oğlum bunlar?
İki. Aşiret. Ben abi çalar çalar giderler. İçerideler. Gelsin abi ya.
Aha! Abi kartınız nerede? Kartını alayım bir dakika.
Helal abi helal.
Benimki biraz daha uzakta abi.
Nerede?
Solda abi. Sol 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 sol. Arka sağ dümdüz.
Ha tamam. Tamam, alıyorum kartınızı abi.
Of. Abi ben düşmezdim. Ben baktım biri orada. Senin sen vurdun öldü.
Oğlum ben sizi daha ben sizi daha ben kurtaramam ki daha sizi.
Diğeri de ben vurdum öldü. Ben bittiler sandım. O yüzden rahat takılıyorum. Ee, evet. Kurtaramaz. Tek başınasın abi.
Abi o arabayı sürme ya. O araba çok şey yapıyor, sağ sol yapıyor.
Evet abi o araba bozuk.
Kalan hepsini ben öldürürsem kaç kilim oluyor? on dokuz. Aa, birinin yerini öğrendim.
Aha solda abi.
Bak şimdi A V M ile alacağım onu. Tamam.
Hayır birini vurdu. Baydı ama baydı sıkıntı yok.
Düşür. Bayma baydı ya.
Çala. Aynen. Çalabilirsen çal abi.
Şu an hala deniyor. Aa ben buraya ka- Oğlum ben burayı bayağı bir sallarım ha, söyleyeyim.
İt herif sallan adamları.
Evet evet. Dağıtırım ben şimdi burayı, merak etme. Arkamda sağlam yani. Alan var.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş.
Aha. Hafif sağdalar abi.
Hayda. Kaldı beş kişi.
Deme be.
Seni gördü.
Oha! Nasıl lan?
Roketleniyor sana.
Gördü abi seni, gördü.
Oğlum ölmüyor lan.
Abi abi.
Abi abi yap abi. Abi da
Oğlum oyun bug'a girdi.
Aa!
seni seni bağına sokayım.
Abi oyun gitti, oyun gitti. Ne şanssız adamsın ya.
Oğlum ne oluyor lan?
What the fuck?
Abi senin kadar ballısını görmedim.
Abi ne ne oluyor?
Oğlum oyun pingim yok ama bug'a girdi. Adam mı vardı benim yanımda?
Evet abi bizde adamlar senin ağzına dört tane roket attı, sen dümdüz duruyordun.
<laughs> Abi iki roket yedim.
Oha baga bak.
Adam mı vardı benim yanımda?
Ben de dalga geçiyor sandım.
<laughs> Ben de aga.
<laughs>
O nereden sıkıyor lan?
Hayda. Göremedim ben de.
O gelen var.
Ah. Çık vur.
Abi A W P ile bir
Oy.
<laughs> Oğlum ya. Bu ne yapıyor lan?
Yazık oldu Can.
Aga çocuk oyunu siliyor şu an.
Evet çocuk oyunu siliyor. Üzüldüm.
Oha.
Oy o da güzel.
Oğlum çok yakından sıkıyorlar lan.
Abi zaten son iki.
Bitir abi.
Onlar nerede onu çözemedim ama. Oha, şu eve girersem.
Önünde bir yerde muhtemelen.
Abi şaka gibi ya.
O hayır.
Abi şaka gibi, ciddi misin?
Adamla yatarak gelmiş ama.
Ya üçleş.
Yılana bak ya.
Üçleşli adam gelmiş vurmuş.
<laughs>
Ciddi misin? Komik pusucu.
Arkadaşlar bence güzel bir maçtı ama izleyeceğim bunları ya, bir dakika.
Of.
Abi benim kilim yok.
Ben bunları izleyeceğim ya.
Benim,
Şu an sesim gider mi mikrofon açsam?
e, gider
Gider.
Selam, ses
mi? Yok
Yok
geliyor mu?
gitmez.
gitmez şu an.
Alo, ses geliyor mu?
Yok yok şu an gitmez abi.
Ölülere gider ses abi.
Ben bundan nerede olduğunu anlayamadım ama ya. Sürekli bomba atıyorlardı ya.
Ah be abi. Bu arada ben de iyi kill almışım ya.
Ama bu adam bu adam tek kalmış. Diğeri nerede? Biri daha var.
Cengiz'e görüldü atmayacağım.
Atma kanka. Ulan kel.
Ulan gel.
Abi şu bug beni çok sıkıştırdı ya. O bug, bug yüzünden oynayamadım ben biraz. Oyun dondu falan.
Orada ama iyi çevirdin ya. Orada biz öldün sandık bu arada seni.
<laughs> Ben de diyorum bir şey bir şey diyorlar diyorlar ama ne diyorlar anlamadım.
Bağırdık çağırdık seslendik. <laughs> Abi biz de çarpılmıştın.
Ama güzeldi.
Güzeldi ya.
Bu adam nereden çıkacak çok merak ettim şu an. Ama bu evlerin arasında devam eder oyun. Arkadaşlar bence çok güzel bir maçtı. Yani win'le tamamlayamadık, taçlandıramadık ama ben beğendim. İzlerseniz, abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.